Anam, kız Fatoş. Kız ortalığın tozunu iyi aldın mı? Dedemin ruhuna rezil olmayalım ha.
Bütün gün temizlik yaptım ya Pembe abla.
Tamam tamam.
Pijama falan da çıkarsaydınız Pembeciğim. Dedenin ruhu yatıya falan kalırsa.
Ay ruh çağıracağız diye anam bu ruhsuzun dalgasına düştük iyi mi? Anam nerede kaldı bu medyum?
Geldi galiba, ben açarım.
Haybeyi açma kapıyı oğlum. Duvardan geçer girer o ya.
Duvardan mı geliyor?
Tabii canım.
Buyurun.
Allah.
Ana! Hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah anam?
Ne kokluyor bu kadın kız böyle?
Kız Fatoş, bak, bak karı koku aldı.
Bu evde çok fazla negatif elektrik var. Hissediyorum.
Öyle mi canım? Kız yarın ilk işin toz beziyle negatif enerjiyi alıp balkondan aşağı atacaksın. Ha?
Olur Pembe abla.
Çanta.
Çanta.
Ruh çağırma teşkilatını çıkaralım.
Oo, tam teşkilata getirecek sizi. Buldum böyle kerizleri, kekle bakalım canım kardeşim.
Beter bir sus be, bir sus be.
Herkes masanın etrafına otursun. Lambaları söndürüp mumları yakın.
Selim, söndür lambaları, mumları kap gel oğlum hadi. Sen yok musun ulan ruhsuz?
Senin elini tutma fırsatını kaçırır mıyım Pembe?
Belanı vermesin.
Sessizlik. Kimse çıt çıkarmasın. Ruhlar gürültüyü sevmez.
Konuşmayın lan. Konuşulanı yazarım tahtaya, öbür tarafta disiplin cezası alırsınız ha. Tamamdır medyum abla.
Herkes birbirinin elini tutsun.
En sevdiğim bölüm.
Seni kahretmesin. Ciddi ol be.
Şimdi herkes gözlerini kapatsın.
Anam gözlerimi niye kapatıyoruz?
Sizi daha kolay soyması için kapatıyoruz Pembeciğim.
Tamam, tamam.
Cebini kolla. <laughs>
Ey ruh!
Vay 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 vay.
Duy sesini şu zavallı faninin. Cevap ver ey merhum.
Cevap vermiyor.
Kapsama alanı dışındadır belki ya.
Anam. Vallahi bak dedem öyle kolay kolay gelmez. Sana rahmetli sağlığında da böyle inatçıydı anam.
Gelmiyor çünkü aramızda ruhla dalga geçen biri var. Ruh rahatsız oldu.
Seni sen yok sus sen.
O yüzden gelmiyor.
Sallama.
Hı.
Milleti kolay söğüşleyemiyorum diye sen kendin rahatsız oldun değil mi? Sahtekar.
Eğer bu inançsız fani gitmezse ruh hayatta gelmez.
Ulan Allah seni saygısız. Git ulan git, dedemin ruhuna da saygı göstermiyor.
Hadi hadi naş naş naş.
Ya Pembe, bu kadın değil ruh, tuz ruhu bile çağıramaz be. Yemin şu düzenbazın oyununu.
Ha bak, bak hala konuşuyor. Çık, çık. Hadi anam. Sen çağır dedemin ruhunu, söyle ona. Biz bizeyiz anam, yabancı yoktur aramızda.
Ey ruh!
Ha.
Geldiysen masaya 3 kere vur!
Dede. Dede. Ana geldi. Ana vallahi geldi dedem. Dedem geldi.
Ay!
Aa, Fatoş bayıldı.
Ferhat, ben korktum ya. Korkma Şahanem, ben yanındayım. Yani ben de tırsmadım desem yalan olur vallahi ama yanındayım, korkma.
Medyum hanım. Sen dedeme anam hazinenin yerini sor. Dedemin ruhuna bir an önce söylesin. Sonra gitsin, sonra yoksa hepimiz korkudan öleceğiz ha.
Ey ruh! Paraları nereye gömdün?
Ha nereye gömdü? Ha. Maşallah dedeme ha. Ha ilerle dedeciğim. Ha, dedem ilerliyor valla.
Şşt! Gömünün yerini yazıyor.
Yanlışım varsa düzelt abla ama rahmetlinin okuma yazması yoktu hatırladım.
Sss, sss. Ahiret sınavlarına çalışırken öğrendi herhalde. Anam bir yerde söylesin gömünün yerini. Yani vallahi benim ruhlara alerjim var, kötü oluyorum.
Öyle bir yere gömmüş ki pek çok insanın yatağı aynı yerdeymiş.
Yalan.
Otel mi acaba?
Burada yatanlar cansızmış.
Cansız mı? Mezarlık mı yoksa?
Evet evet, burası mezarlık. Bardaklı'da kabir yazdı zaten.
Anam. Peki dede? Mezarlıkta anam nereye gömdün hazineyi söyle anam. Bak yazıyor ha.
Onu da söylüyor.
Ha söylüyor.
Kara gecede,
Hı.
kara bulutun gölgesinin vurduğu, kara selvinin dibindeki
Hı.
Kara taşın altındaymış gömü.
Vay. İyi aldın mı anam adresi? Bak unutmayalım sonra. Ulan kafanda iyi tut adresi.
Neyini unutacağım Pembe abla? Her şey karaymış işte. Kara gece, kara bulut, kara selvi, kara taş, kara...
Güle güle ey ruh. Huzur içinde yat.
Dedeciğim güle güle. Gitti mi anam dedi.
Gitti. Benim vazifem buraya kadar dedi ve gitti. Yalnız çok meşakkatli bir ruhmuş. Öyle nasıl halsiz bıraktı.
Zordur, zordur. Tabii. Zor. Dedem zordur. Zordur anam. Anam, borcumuz ne oluyor şimdi bizim?
250 milyon alayım.
Anam, yani dedemin ruhu o kadar etmez valla. Zaten ruhsuz herifin tekiydi kendi.
Beni ilgilendirmez vallahi.
Ay anladım. Bu para benim psikolojimi bozdu ya neyse. Haydi artık gömünün hatırına bayılacağız artık bu paraları. Bütün hazırlıkları yapın. Mezarlığa gidiyoruz. Harekete geçiyoruz.
Doğru dersin tabii. Gidelim çıkaralım gömüyü bir an önce.
He.
Ey ruh! Geldiysen 3 kere vur.
Sen hala burada mısın?
Ya inanmayın şu kadına ya. Medyumun binip gittiği arabayı görseydim böyle konuşmazdım Pembe. Sizin gibi enayiler sayesinde alıyor arabayı.
Beter. Çok konuşma. Artık yeter.
Yeter be yeter!
Yeter.
Şimdi göbeği çıkarmaya gidiyoruz.
Buyurun buyurun. <laughs> Hadi buyurun.
Kara gece.
Kara bulut,
Gece.
Kara selvi.
kara selvi,
Kara taş.
Selvi.
kara bulut, kara taş, kara taş.
Kara taş nerede anam kara taş?
Nerede taş?
Kara taş nereye gitti? Yok anam kara taş.
Ne yapıyorsunuz burada?
Aa! Hiç. Abi biz yolumuzu kaybettik de yani onda şey.
Demek ölüleri soyacaktınız ha?
Yok anam yok hayır. Benim oraya
Kaçmayın, kaçmayın, gelin buraya. Bu ölü soyguncularını mezarlıkta suçüstü yakaladım komiserim.
Heh. Bir ölü soygunculuğunuz eksikti. O da oldu çok şükür.
Saçmalama be komiserim. Kefenin cebi mi vardı ki biz ölüleri soyalım?
Kızım o zaman ne işiniz vardı mezarlıkta böyle kazmayla kürekle ha?
Biz Çeribaşı dedemin hazinesini aramaya gittik komiserim.
Yok ya. Kim söyledi dedenizin hazinesinin orada mezarlıkta olduğunu?
Bizzat dedemin ruhu söyledi komiserim.
Ruhu mu?
Evet komiserim, medyum gacısı dedenin ruhunu çağırdı söyletti.
Şimdi tamam oldu. Bu dünyayı karıştırdığınız yetmedi. Şimdi öteki tarafı mı karıştırıyorsunuz ha?
Anam yok. Sadece dedemin ruhuyla şey ettik biz, başka ruhlarla muhatap olmadık.
Doğrudur komiserim.
Yahu aklınızı peynir ekmekle mi yediniz siz? Nasıl inanıyorsunuz böyle şeylere?
Ben o kadar söyledim dinletemedim komiserim.
Üf, komiserim olur mu hiç? Sadece o medyum gacısı yanlış tarif aldı. Yoksa dedemin ruhu yani...
Yeter! Kesin saçmalıkları! Medyummuş, ruhmuş. Şimdi tıkarım sizi nezarete. Dedenizin ruhunu görüş gününe çağırırsınız artık.
Kızma canım. Biz istersen defolalım, gözünüz görmesin bizi.
Defolun. Defolun, gözüm görmesin sizi. Hadi!
Tamam, tamam.
Hadi!
Hadi defolun ulan, defoluyoruz.
Haydi, haydi. İyi günler komiserim.
Defolduk anam.
Kazmaya dikkat.